Öğle saatlerinde 12-1 arası eli kesilmiş olan bir hastamız acile başvuruyor ve bizim ortopedi uzman asistanımız bu noktada gerekli müdahale yaparken bu müdahale esnasında, dikiş esnasında hasta yakınları tarafından darp ediliyor. Bir omuzunda çıkık olduğu, bir omuzunda da hem kırık hem çıkın olduğu. Bu asistanımız ameliyata alındı ve ameliyat sonrası şu anda yoğun bakımda tedavisi devam etmektedir. Böyle menfur olayların yaşanması son derece üzücü. Bunu yapanları da şiddetle, nefretle kınıyoruz. Bu olayların bir daha yaşanmaması adına camiamızın da bilinçlendirmesini istiyoruz.